Ayşe'nin parası paydadaki rakam olan beş x olsun. Ayşe parasının iki bölü beşini Mehmet'e veriyormuş. beş x'in iki bölü beşi iki x'tir. Ayşe Mehmet'e iki x lira verince kendisinin üç x lirası kalır. Böylece paraları eşit oluyormuş. Buna göre Mehmet'in Ayşe'den iki x lira aldıktan sonra üç x lirası olabilmesi için başlangıçta x lirası olması gerekir. Arkasından Mehmet parasının bir bölü üçünü Ayşe'ye veriyormuş. üç x'in bir bölü üçü x'tir. Ayşe üç x lirası üzerine x lira aldığında toplamda dört x lirası olur. Bu dört x lira otuz ikiye eşitmiş. Buradan x eşittir sekiz olarak bulunacaktır. Mehmet'in başlangıçtaki parası sorulduğundan x sorulmaktadır. Cevap E seçeneğidir.